Kartal sahil yolunda sabaha karşı bir kaza meydana geldi. Ama ne kaza? Çünkü sürücü hem görme engelli, hem ehliyetsiz hem de alkollüydü.
Şu arabalar bir gitsin abi.
Parçalanmış bir araç, yola savrulmuş yaralılar. Sürücü Tuncay Zorlu sabaha karşı 3'te Kartal'da direksiyona geçti. Sahil yoluna indi, Maltepe'ye doğru yol aldı. Şimdi sıkı durun. Direksiyondaki Tuncay Zorlu iddiaya göre alkollüydü. Ehliyeti de yoktu. Bitmedi. %40 da görme engelliydi. Alkollü, ehliyetsiz ve görme engelli bir sürücü ne yaparsa onu yaptı. Sonrası manzara bu. Aşırı hızla yaptığı ileri sürülen 40 yaşındaki Zorlu direksiyon hakimiyetini kaybetti. Önce bariyerlere çarptı, araç 2 metre havalandı. Defalarca takla attıktan sonra elektrik direğine çarparak durabildi. Hurdaya dönen otomobilin arka koltuğu 40 metre ileriye uçtu. Sürücü ve yanındaki arkadaşı ön camdan fırladı, yola savruldu. Bir mucizeydi kimsenin ölmemesi. Hafif yaralanan Tuncay Zorlu ve arkadaşı hastaneye kaldırıldı. Durumları iyi.